Merhaba arkadaşlar, okullarda son durum nedir? Uzaktan eğitimde son durum nedir? Şimdi sizlere tüm ayrıntılarıyla aktaracağız. Bu arada videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. İlk öncelikle uzaktan eğitimle bir başlamak istiyorum. Normalde uzaktan eğitim konusuna baktığımızda Milli Eğitim Bakanı Özer e, yaptığı açıklamada şu an için, bakın burası çok önemli, şu an için e, okulları kapatmayı düşünmüyoruz dedi. Ancak açıklamanın en önemli kısmı şu an için. Yani zaten şunu belirtelim ki sizlere ilk dönem, yani birinci dönem için şu anda uzaktan eğitimin gündemde olmadığını zaten sizlere söyledik. Ancak şu çok kritik, on beş tatil. Yani on beş tatil uzayabilir. E, çünkü baktığımızda uzmanlar uyarıyor, on beş tatilin de uzamasını istiyor uzmanlar. Yani vaka sayısının daha da çok yükselmesiyle beraber muhtemelen on beş tatil uzayacak veya on beş tatilden sonra, e, kısa süreliğine veya bir aylığına, iki aylığına online eğitim yaşanacak. Artık vaka sayısı ne zaman düşerse vaka sayısının düşüşüne kadar bir online eğitim yaşanacak gibi gözüküyor. Bunu zaten biz değil, uzmanların, profesörlerin yaptığı ortak açıklamalara göre sizlere bir bilgi sunuyoruz. Dediğimiz gibi, e, vaka sayısı daha da arttıkça uzmanlar çocuklar arasında vaka sayısının daha da arttığını söylüyor. O nedenle, e, dediğimiz gibi ilk dönem için uzaktan eğitim beklenmese de, e, on beş tatilin girmesiyle beraber on beş tatil ya uzayacak uzmanların yaptığı açıklamalara göre veya on beş tatil sonrası okullara yeni tedbirler ile başlanacak. Yani beş gün ile değil iki gün ile öğrenciler okula başlayacak veya, e, daha yeni tedbirler ile öğrenciler okula başlayacak. En son seçenek de online eğitimle öğrenciler okula başlayacak. Bunu tabii ki vaka sayısı belirleyecek ama vaka sayısı da düşecek gibi gözükmüyor. Muhtemelen bu seçenekler arasından herhangi biri, e, yaşanacak gibi, e, gözüküyor uzmanların da yaptığı açıklamalara göre. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.